Anne, dağın kafasında böcek var.
Böcek mi var? Nereden gelmiş böcek?
Gel.
Nasıl bir böcek?
Hamam böceği gibi.
Hamam böceği gibi mi?
Evet.
Nereden gelmiş o böcek? Doğan'ın haberi var mı?
Yok.
Hii, hemen alalım tamam mı gidip?
Tamam.
Haberi olmadan. Nerede Doğa?
Benim odamda oynuyor.
Hadi gidelim.
Hadi.
Sessiz ol da korkmasın. Korkarsa böcek onu ısırabilir. Sessiz ol. Doğa ne yapıyorsun burada? Duru kafasında kocaman böcek var, şuna bak. Belli etme tamam mı? Korkmasın. Oyun mu oynuyorsunuz siz?
Evet.
Duru böceğe bak. Kafasındaki böceğe bak. Masmavi gözleri var bir de. Nasıl alacağız bunu? Belli etmeden nasıl alacağız? Dur, aklıma bir fikir geldi benim.
Ne geldi?
Siz burada kardeşinle oyna, onu oyala, tamam mı? Ben hemen bir şeyler alıp geleyim.
Tamam.
Bekle tamam mı? Hadi kardeşinle oyna sen, belli etme. Hadi siz oynayın kızlar.
La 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 ke ke la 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 ke ke la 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 la.
Aferin size. Aferin. Şimdi ben belli etmeden şunun içine koyacağım. Tamam mı? Sonra da dışarıya atarız. Hadi siz oynayın kızlar.
Çiçiva çiçiva anne.
Aferin kızlarıma. Aferin kızlarıma. Hadi oynayın. Doğa gel sen benim yanıma otur.
Anne.
Otur annem.
Çiçiva
Sen ablana bak hadi.
çiçiva çiçiva
Şimdi alacağım Duru. Belli etmeden tamam mı?
çiçiva
Sen oyna ablanla. Ay alamıyorum. Bir şey yok anneciğim, sen oyna.
Anne babaanne.
Yok bir şey, yok bir şey.
Babaanne.
Kafanda bir şey yok annem. Ablanla sen oyna hadi. Kardeşini oynat.
Çiçiva çiçiva çiçiva.
Ay alacağım şimdi Duru. Nasıl alacağım bunu? Ay ay. Ay nasıl alacağım şimdi? Alamıyorum, nasıl alacağım? <gasps> İyice saçının içine girmiş Duru bu. Nasıl alacağız? Evet kızlar hadi oynayın. No bir şey yok annem. Saçında bir şey yok. Oyna hadi sen.
Böcek babanda.
Böcek yok annem, böcek yok. Kim dedi böcek var diye? Ay alacağım şimdi, alacağım şimdi. Alacağım şimdi. Aa, alınmıyor ya. Hadi da Duru oyna hadi. Hadi.
Başı dayı yapmadı.
Maşa ile koca ayı gelecekler. Gelmediler daha. Alacağım şimdi Duru. Oyala oyala Duru.
Çiçiva
Ay, alıyorum, arıyorum, çok az kaldı. Alıyorum, çıkacak çıkacak şimdi. Duru sen oyala kardeşini. Annem. <laughs> Aldım. Duru aldım. Aldım aldım koydum. Duru bak kocaman böcek.
Böcek yok mu?
Duru çabuk kapatalım kapağını. Kapat kapat gelmesin. Doğa biliyor musun senin kafana kocaman böcek geldi. Biz de Duru'yla onu alabilmek için çok uğraştık.
Nerede? Biliyor mu?
Bak göstereyim mi sana?
Evet.
Ama yavaşça açın, kaçmasın. Kaçmasın, yavaşça aç Duru. Hadi. Hadi. Aa, çok, çok büyük, çok büyük. Kapatın, geri kaçmasın. Kapat kapat kapat.
Koca ayı maça gelecektim anne.
Evet kapatın. Tamam. Bir daha öyle yalnız oynama, tamam mı?
Anne, anne
Onu dışarı atalım.
Anne
Camdan dışarı atalım onu, tamam mı kızlar?
Tamam. Anne düşüyor.
Tamam. Ne yapıyor?
Nerede diyor?
Camdan mı gelmiş?
Evet.
Tamam, bunu da camdan dışarı atalım, tamam mı?
Anne bu yürüyor.
Yapma anneciğim, öyle yapma, canı acır. Tamam.
Anne, anne.
Efendim.
Bak. Eskiden de grup
Siz ellemeyin dedim Duru, senin kafana gelmiş şimdi de.
Ya git.
Kapağını niye açtınız? Niye açtınız kapağını? Ben size açmayın dedim işte.
Of anne.
Gel, gel. Ay, nasıl alacağız şimdi? Ay, ay, ısıracak şimdi seni ya.
Aa!
Bir daha kapağını açmayın sakın.
Ne var saçı?
Ah, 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 ah.
Aa!
Çıktı, çıktı. Kapağını kapatın. Kapatın çabuk. Bir daha da sakın açmayın.
Anne, anne, baba, baba yapıyor. Anne, anne, anne asıyor, asıyor.
Kapağını kapatın, bir daha da sakın açmayın. Tamam mı?
Anne bu geliyor.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Biz oynayacağız.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Biz oynayacağız aslan anne. Yine bir daha.
Tamam, oynayacağız.
Anne dağın kafasında böcek var.
Böcek mi var? Nereden gelmiş böcek?
Gel.
Nasıl bir böcek?
Hamam böceği gibi.
Hamam böceği gibi mi?
Evet.
Nereden gelmiş o böcek? Doğan'ın haberi var mı?
Yok.
Hii, hemen alalım, tamam mı gidip?
Tamam.
Haberi olmadan. Nerede Doğa?
Benim odamda oynuyor.
Hadi gidelim.
Hadi.
Sessiz ol da korkmasın. Korkarsa böcek onu ısırabilir. Sessiz ol. Doğa ne yapıyorsun burada? Duru, kafasında kocaman böcek var. Şuna bak.
Belli etme, tamam mı? Korkmasın. Oyun mu oynuyorsunuz siz?
Evet.
Duru. Böceğe bak. Kafasındaki böceğe bak. Masmavi gözleri var bir de. Nasıl alacağız bunu? Belli etmeden nasıl alacağız? Dur, aklıma bir fikir geldi benim.
Ne geldi?
Siz burada kardeşinle oyna, onu oyala. Tamam mı? Ben hemen bir şeyler alıp geleyim.
Tamam.
Bekle, tamam mı? Hadi kardeşinle oyna sen, belli etme. Hadi siz oynayın kızlar.
La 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 ka ka la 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 la. La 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 ka la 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 la.
Aferin size. Aferin. Şimdi ben belli etmeden şunun içine koyacağım. Tamam mı? Sonra da dışarıya atarız. Hadi siz oynayın kızlar. Aferin kızlarıma. Aferin kızlarıma. Hadi oynayın. Doğa gel sen benim yanıma otur.
Anne.
Otur annem. Sen ablana bak hadi. Şimdi alacağım Duru. Belli etmeden, tamam mı? Sen oyna ablanla. Ay, alamıyorum. Bir şey yok anneciğim, sen oyna. Yok bir şey, yok bir şey.
Anne baba anne. Baba anne.
Kafanda bir şey yok annem. Ablanla sen oyna hadi. Kardeşini oynat. Ay alacağım şimdi Duru. Nasıl alacağım bunu? Ay ay. Ay nasıl alacağım şimdi? Alamıyorum. Nasıl alacağım? <gasps> İyice saçının içine girmiş Duru bu. Nasıl alacağız? Evet kızlar, hadi oynayın.
Anne.
No, bir şey yok annem. Saçında bir şey yok. Oyna hadi sen.
Böcek babanda.
Böcek yok annem, böcek yok. Kim dedi böcek var diye? Ay alacağım şimdi, alacağım şimdi. Alacağım şimdi. Aa, alınmıyor ya. Hadi Duru oyna hadi. Hadi.
Başı dayı yapmadı.
Maşa ile koca ayı gelecekler. Gelmediler daha. Alacağım şimdi Duru. Oyala oyala Duru. Ay. Alıyorum, arıyorum. Çok az kaldı. Alıyorum, çıkacak çıkacak şimdi. Duru sen oyala kardeşini. Annem. <laughs> Al. Duru aldım. Aldım aldım, koydum.
Böcek yapma.
Duru. Bak kocaman böcek. Duru çabuk kapatalım kapağını. Kapat kapat, gelmesin. Doğa biliyor musun, senin kafana kocaman böcek geldi. Biz de Duru'yla onu alabilmek için çok uğraştık.
Nerede? Biliyor mu?
Bak göstereyim mi sana?
Evet.
Ama yavaşça açın, kaçmasın. Kaçmasın, yavaşça aç Duru. Hadi. Aç. Aa, çok çok büyük, çok büyük. Kapatın, geri kaçmasın. Kapat kapat kapat.
Koca ayı maşa Çektim anne.
Evet, kapatın. Tamam. Bir daha öyle yalnız oynama, tamam mı?
Anne, anne
Onu dışarı atalım.
Anne açıyor.
Camdan dışarı atalım onu, tamam mı kızlar?
Anne düşüyor.
Tamam. Ne yapıyor?
Nerede diyor?
Camdan mı gelmiş?
Evet.
Tamam, bunu da camdan dışarı atalım, tamam mı?
Anne bu yürüyor.
Yapma anneciğim, öyle yapma, canı acır. Tamam.
Anne, anne.
Efendim.
Bak. Eskiden de grup
Siz ellemeyin dedim, Doru senin kafana gelmiş şimdi de. Kapağını niye açtınız?
Geldi.
Niye açtınız kapağını? Ben size açmayın dedim işte.
Of anne.
Gel, gel. Ay, nasıl alacağız şimdi? Ay, ay, ısıracak şimdi seni ya.
Aa!
Bir daha kapağını açmayın sakın.
Ne var saçı?
Ah, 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 ah.
Aa!
Çıktı, çıktı. Kapağını kapatın. Kapatın çabuk. Bir daha da sakın açmayın.
Anne, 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 baba, baba bakıyor. Anne, anne, anne asıyor, asıyor.
Kapağını kapatın, bir daha da sakın açmayın. Tamam mı?
Anne bu geliyor.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Biz oynayacağız.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Biz oynayacağız aslan. Yine bir daha.
Tamam, oynayacağız.